Süper Anne kanalından herkese merhabalar. Bugün bebekler için elmalı irmikli bir bebek maması yapacağız birlikte. Bu tarifi bebeklerinize ek gıdaya geçtikten hemen sonra yedirmeye başlayabilirsiniz. Normal şartlarda bu 6. aya tekabül ediyor. Malzeme olarak yarım elma, 1 çorba kaşığı irmik, 1 çay bardağı su ve isteğe göre üzerine tarçın da ekleyebilirsiniz. Hızlıca yapılışına geçiyorum. Tavamın içerisine irmiği ve suyu ekledim. Orta dereceli ateşte irmikler iyice yumuşayana kadar pişirdim. Pişen irmiği soğuması için bir kenarda bekletirken elmanın kabuklarını soyup cam rendeden geçirdim. Pürüzsüz hale getirdim. Son olarak pişen irmik ve rendelediğim elmayı bir kapta karıştırıyorum ve mamamı hazır hale getiriyorum. Ben üzerine tarçın da eklemek istedim. Dilerseniz siz de ekleyebilirsiniz. Bebekler için yüzlerce farklı ek gıda tarifi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.